Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Siirt'ten devam ediyoruz. Yanımızda CEMREM Şarküteri Kafe'nin kurucu ortağı Ahmet Eren Bey bulunuyor. Merhabalar Ahmet Bey.
Merhabalar.
Evet, öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ahmet Eren kimdir?
Tabii.
Ondan sonra bir başarı hikayeniz, bir kurulum hikayeniz varmış firmanızı. Ondan bahseder miyiz sevgili izleyenlerimize?
Tabii. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Adım soyadım Ahmet Eren.
Hı hı.
İşletmemizin kurucu ortaklarından biriyim.
Hı hı.
Siirt doğumluyuz.
Evet.
Kurucu ortaklarımdan iki kişiyiz zaten.
Hı hı.
Recep Kaya. İşletmeye 10 senedir karar verdik. Hayal kurduk.
Hı hı.
20 senelik de bir dostluğumuz var.
Ne güzel.
Uzun uğraşlarla, uzun düşüncelerle didik didik ilerleyeceğimiz şekilde açtığımız bir işletme.
Hı hı. İsminde bir özelliği var galiba.
Evet, ismi kız kardeşimden geliyor. Kız kardeşimin ismi.
Çok da güzelsin Cemrem.
Evet, Cemrem. Sınav senesinde moral motivasyon olması açısından düşündüğümüz bir isim.
Ay canım.
Keza o öyle olacağını da düşündük. O anda o da çok, evet, çok bereketli geldi.
Bereketli de geldi değil mi?
O da çok mutlu oldu. Bizi de mutlu etti.
Ne güzel.
İşletmemiz bahsettiğim gibi 10 senedir farklı şehirlerdeydik.
Hı hı.
Eskişehir'de yaşıyorduk.
Hı. Mesleğiniz de farklı bildiğimiz kadarıyla.
Evet, arkadaşım farklı bir meslekle ilgileniyor. Ben bilgisayar mühendisiyim.
Ne güzel.
İşlerimizi keza yaparken aynı zamanda bir işletme neden açmayalım? Neden hayallerimizi gerçekleştirmeyelim?
Hı hı.
Hem Siirt bölgesinde farklı bir imajda farklı bir işletme sunalım.
Evet.
Farklı bir güzel hizmet verelim.
Yenilik olsun dediniz değil mi?
Evet, aynı zamanda almak istediğimiz hizmeti vermek istedik insanlara.
Peki nelerimiz var? Yöresel olan nelerimiz var bu güzel sunumlarımızda?
Şöyle, biz şarküteri olmamızdan dolayı kahvaltımız çok seçenekli oluyor.
Evet. Hı hı.
Hem uygun hem bol şekilde sunabiliyoruz misafirlerimize.
Evet.
Doğal, yöresel olarak gitmeye özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Reçellerimiz el yapımıdır.
Ne güzel.
Kesinlikle katkılı ürün kullanmıyoruz.
Süper.
Zeytinlerimiz Hatay'dan, Diyarbakır bölgesinden geliyor.
Ne güzel.
Kremalarımız aynı şekilde el yapımıdır.
Hı hı.
Peynirlerimiz Diyarbakır bölgesinden, Maraş bölgesinden, Hatay bölgesinden, Kars bölgesinden. Yani evet, evet, aslında ürünlerimizin hepsini yöresel kullanmaya özen gösteriyoruz.
Hep böyle eti sütü kıymetli ve verimli olan yerlerden yani. Lezzetli olan. Ne kadar güzel.
Bunu aslında bu hizmeti almak istediğimiz için bu hizmeti veriyoruz.
Kahvaltı çok önemli bir şey. Sevgili izleyenler, burada sözünüzü balla kestim.
Evet. Estağfurullah.
Şöyle söyleyeyim, güne kaliteli başlayabilmek için iyi bir kahvaltı en önemli öğünlerden biri. Bunu hem uzmanlarımız söylüyor hem herkes tabii ki yaşadığımız için de biliyoruz.
Güne zinde, kaliteli bir şekilde başlamak istiyorsak iyi bir kahvaltı bizim için çok kıymetli ve değerli. Bunu da güvendiğimiz doğru yerlerde yapmak istiyoruz. Siz kendiniz de demek ki bunu istediğiniz için Recep Bey'le buna karar vermişsiniz. Ve kaliteli bir kahvaltı yapabilmek için yöresel ürünleri getirmişsiniz. Bu çok güzel bir şey. Hem burada satışını gerçekleştiriyorsunuz, şarküteri hizmeti veriyorsunuz. Hem de burada gelen misafirlerinize kafe hizmeti vererekten burada güzel bir şekilde kahvaltıları yemelerini sağlıyorsunuz, değil mi?
Evet, doğrudur. Biz kahvaltının çok önemli olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda Evet, çok önemli.
Her öğünde bir de önemli.
Biz bu hizmeti sadece günün sabahleyin vermiyoruz. Biz bunu gece 12-1'e kadar da biz kahvaltı hizmeti veriyoruz.
Hı hı. Tabii ki o isterseniz biraz da diğer konular hakkında, çünkü hizmetlerimiz sadece kahvaltıyla sınırlı değil sevgili izleyenler.
Evet.
Burası gerçekten zengin menüleri olan güzel bir kafemiz, aynı zamanda şarküterimiz. İsterseniz biraz da söz hakkını diğer kurucu ortağımız Recep Kaya'ya aktaralım, ne dersiniz?
Tabii. Tabii aktaralım.
Evet sevgili izleyenler, şimdi de yanımızda CEMREM Şarküteri Kafe'nin diğer kurucu ortağı Recep Kaya Bey bulunuyor. Merhabalar Recep Bey.
Merhaba Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyoruz efendim.
Kesinlikle şehrimize, kafemize, mekanımıza hoş geldiniz. Her zaman bekleriz.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Çok da mutlu olduk sizi gördüğümüze.
Aynı şeref, aynı mutluluk bize de ait efendim.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Evet Recep Bey, öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Tabii ki Ahmet Bey'i tanıdık.
Tabii.
Hem farklı bir meslekten ve çok güzel bir dostluktan, arkadaşlıktan, bir hikayeden başlayan bir güzel işletmemizi açmışsınız.
Evet. <laughs> Evet.
Biraz ondan, o anlattı ama biraz size tanıyalım. Recep Kaya kimdir? Ondan sonra da işletmemiz hakkında bilgi almaya devam ederiz.
Recep Kaya 97 doğumlu Siirtli, ya Siirt'te doğmuş büyümüş bir genç girişimci.
Çok güzel.
Ahmet Bey'le beraber bir 20 yıllık dostluğumuz var ki zaten o anlatmıştır.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, 10 yıllık bir hayalimiz bu.
Çok da güzel yapmışsınız.
Mekan tabii çok güzel yaptık. Hani çok emek verdik, çok çabaladık.
Ama bir de bildiğimiz kadarıyla siz mimar mısınız?
Ben iç mimarlık okuyorum şu an. Ondan ziyade kamu personeliyim.
Çok güzel.
Onu da geçtim. 6. üniversitemi okuyorum yani iç mimarlık olarak.
Oo. Tabii okumanın ve aynı zamanda kendinizi geliştirmenin çok büyük etkisi var. Böyle güzel bir şey açmışsınız Ahmet Bey'le birlikte.
Kesinlikle. Tabii.
O kendisi bilgisayar mühendisi.
Tabii tabii.
Siz artık söylemiyoruz.
Evet.
Bir 5-6 tane mesleğiniz birden var ama bir iç mimar olmanız çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü burayı da ona göre herhalde restorasyon yaptınız.
Tabii Ahmet aslında ondan ziyade Ahmet Bey'le beraber çok güzel fikirlerimiz oldu.
Ne güzel.
Yani çok fazla dışarıda yaşadık biz.
Ne güzel. Fikir alışverişi olduğu için tabii.
Tabii tabii kesinlikle full beyin fırtınasıyla ilerledik. Hani çok araştırmalar yaptık, çok denedik, çok programlarla çalıştık.
Evet. Ne güzel. Özellikle kahvaltı konusunda bayağı bir araştırma yapmışsınız.
Tabii kesinlikle yaptık. Çünkü bizim bir slogan var. Ahmet Bey söylediğimi bilmiyorum ama biz burada işletmeci değiliz, müşteriyiz.
Yok.
Görmek istediğimiz hizmeti veriyoruz.
Tabii kahvaltılardan bahsettik.
Hı hı.
Ama tabii sizin sadece bir kahvaltılarınız yokmuş. Meşhur tatlılarınız, yöresel tatlılarınız, lokumlarınız varmış.
Kesinlikle.
Biraz bahsedelim mi?
Tabii tabii kesinlikle bahsedelim. Şimdi şöyle, zaten lokum ve tatlı dediğimiz zaman genellikle Şekerli yiyecekler aklımıza geliyor ama ondan ziyade bizde kesinlikle şekersiz tatlılar da var.
Evet, şekerlemeler. Oo, çok güzel.
Onun yanında diyet çaylarımız var. Çok önemli.
Süper.
Kesinlikle hani çay tohumu olsun, meyan kökü olsun, hibisküs çaylarımız olsun. Çeşit çeşitli çok güzel içeceklerimiz var.
Valla. Evet, diyorsunuz ki özellikle yaz ayında ama yaz, kış bitki çayları biliyorsunuz hem kadınlar hem erkekler formumuzu korumak isteyen, aynı zamanda sağlık açısından da en çok fayda olduğu düşünülen burada bitki çaylarımız da var, değil mi?
Tabii kesinlikle tabii diyet tatlılarımız var, diyet çaylarımız var, aynı şekilde diyet kahvelerimiz var.
Tatlarımız bile diyorsunuz diyet. Süper.
Ki zaten tabii yaz aylarında hani hepimizin kesinlikle her yerde aradığı mocktaillerimiz var.
Oo, diyet kahvelerimiz de var. Özellikle bizim.
Kesinlikle çok alkolsüz kokteyl oluyor.
Evet.
Şöyle söyleyeyim size.
Mocktail mi diyorsunuz ona?
Mocktail deniyor onun adı.
Aa, çok güzel.
Mocktail ki ben zaten 6 sene barmenlik de yaptım. Hani yaşım 27 olabilir ama çok farklı yerlerde yaşadık.
Evet. Yaşanmışlıklarınız fazla.
Aynı şekilde çaylardan ziyade Malatya'dan gelen lokumlarımız var.
Hı hı.
Renkli renkli, farklı farklı tatları olan, içinde fındık ve çikolata dolgusu olan lokumlarımız var.
Hı.
Malatya, tabii şekerlemelerimiz de var.
Şekerlemeler yani.
Dediğim gibi lokumlarımız Malatya'dan geliyor. Kesinlikle orada bir aile dostumuz üretiyor.
Baharatlarımız da var galiba sizde.
Baharatlarımız var. Baharatlarımız Hatay'dan, Urfa'dan, atıyorum Antep'ten.
Antep'ten.
Hani hep her ürünümüzün kendi yöresinden gelmesine çok dikkat ediyoruz.
Çok güzel. Tabii ki sizin mutlaka gelecekle ilgili plan, proje ve hedefleriniz vardır. Bildiğimiz kadarıyla bir çalışmanız varmış.
Evet.
İkinci şube açmayı düşünüyor musunuz? Onun haricinde de aldığımız duyumlar doğrultusunda bir çiftlik düşünüyor musunuz galiba?
Aynen öyle.
Biraz bahsedelim mi programımızı kapatmadan?
Doğru. Tabii bahsedelim. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Nasip olursa ikinci şubeyi düşünüyoruz yakın bir zamanda o da.
Hı hı.
Çünkü bayağı iddialıyız ve buraya gelen insanlar biz müşteri olarak değil misafir gözüyle bakıyoruz.
Evet. Hı hı.
Misafirlerimiz de bunu çok istiyor. Kesinlikle ikinci şube veya daha doğrusu kurumsallaşmaya gitmeyi düşünüyoruz.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgilerle, güzel enerjinizle ve güzel birbirinden güzel sunumlarla programımıza renk kattığınız için hem size hem Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Aynı şekilde farkı fark edeceksiniz.